Var mı? Evet, maç bitiyor arkadaşlar. Evet, maç bitiyor birazdan. Evet, uzatma dakikalarında Amedspor Eskişehir karşısında iki bir önde ve maç son dakikalar diyebiliriz uzatmalarda. Özellikle iki misafir geldi, gol oldu. Evet, Amedspor rahat kazanacak maçı aslında bir nevi zor olsa maçı üç puanla maçı aldı.
Ayağınıza sağlık.
Ee, maç hakkında görüşünüzü alalım. Maça geldiniz, bir sıfır mağluptu, iki bir alındı. Görüş.
Süperdi. Süperdi. Maç gerçekten çok güzel bir maçtı.
Evet.
Çok kaliteli bir maçtı.
Evet.
Hep beraber başardık.
Sayın Vekilim görüşmek üzere.
Sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz Sayın Gergeli.
Nasılsınız?
Sağ olun, sağ olun.
Ee, Amedspor bir sıfır mağluptu.
Görüşmek üzere.
Maça geldiniz. Ee, iki golle maça galip geldi. Görüşlerinizi alalım bu arada.
Tabii. E, Amedspor'u tebrik ediyorum. bir sıfır yenilgiden iki birlik galibiyete geçti.
Evet.
Aslında maçın başında şanssız bir gol yedi.
Evet.
Gerçekten daha maç ısınmadan şanssız bir goldü. Hak etmediği bir goldü. Ama sporcular morallerini bozmadı.
Evet.
Maça asıldı. E, barikat e, ekibi de <laughs> desteğini devam ettirdi. Tüm taraftarlar desteğini devam ettirdi.
Evet.
Ve ikinci yarıda gelen gollerle maçı aldık. Tebrik ederiz.
Siz de Sayın Remzi Tosun vekilimiz geldiniz aslında.
Evet.
Benim iki, iki misafir geldi, iki gol geldi. <laughs> Evet Sayın Başkanım, öncelikle sizleri efendim tebrik ediyoruz. Yine üç puan alındı. Ee, görüşlerinizi alalım başkanım.
Zor maçtı. Genç takım. İyi koşuyorlar. Maçın başında talihsiz bir gol yedik. Ee, oyun disiplinden kopmadık.
Evet.
Maçın sonuna kadar sporcularımız mücadele etti. Üç puanı almayı bildik. Lider olduk.
Evet.
Ee, sevinçliyiz, mutluyuz. Önümüzdeki maça bakacağız.
Oldu başkanım, başarılar.
Daha otuz maçımız var.
Başarılar başkanım benim.
Teşekkürler.
Ee, evet hocam benim maç hakkında görüşlerinizi alalım.
Evet, bu maçın zor geçeceğini e, gerçekten biliyordum. E, karşımızda çok koşan, çok mücadele eden, tecrübesiz ama e, dediğim gibi çok mücadele eden takım vardı. Tabii e, kendimizi ona göre hazırladık. Bir de bu maçın tabii ayrı bir önemi olduğunu söylüyorlar. Mutlaka kazanmamız olduğunu söylüyor. Bir de bu bizim üzerimizde biraz baskı yarattı.
Evet, fark e, bekleniyordu. Yani daha şeyler
Evet, yani işte her zaman söylediğim gibi maçlar kağıt üzerinde kazanılmıyor. Futbol bu. Dünyada yenilmeyen takım yok, berabere kalmayan takım yok. Ama çocuklarımız gerçekten bu haftaki antrenman performansı inanılmazdı. Erken golü bulursak maç çok daha farklı yere gidebilirdi. Hatta gol attıktan sonra beraber iki bir bulduktan sonra birçok pozisyonlar bulmaya başladık. Bunu erken bulsaydık. Bu takımların e, sıkıntısı bu şekilde. Tabii o yediğimiz golde de e, Anıl'a ve e, Okan'a resmen faul yapıldı, verilmedi. Defansta etkisiz yakalandık. E, golü yedik. Ya konuşacak fazla bir şey yok. Eskişehir Spor takımı e, genç oyuncular var. Tebrik ederim onların da mücadeleden dolayı. Biz yolumuza devam ediyoruz. Bizi hiçbir şey ilgilendirmiyor. Biz önümüzdeki Karacabey maçına hazırlanıyoruz.
oldu hocam benim, başarılar, saygılar.
Tebrik.
Ee, evet, maç hakkında görüşlerinizi alalım. Eskişehir'i iki bir yendiniz. Heh.
Evet, bugün bütün arkadaşlarımı tekrardan tebrik ediyorum. Güzel bir seri yakaladık. Bunu da devam ettirmek istiyorduk. Bugün de zor oldu ama güzel oldu. üç puanımızı aldık.
Evet.
Ee, bu maçın önemi çok farklıydı bizim için. Hem bizim için hem taraftarımız için hem e, halk, halk, halkımız için çok önemliydi. Bunun için üç puan aldığımız için çok mutluyuz. İnşallah böyle devam eder.
Sağ ol, teşekkürler. Ee, evet hocam, maç hakkında görüşlerinizi alalım.
Eskişehirspor son sıralarda olan bir takımdı. Amedspor da sezon başında iyi giden bir takım. Ee, iyi top oynadı iki takım da. Genç bir takım Eskişehirspor. Hatalarının kurbanı oldu. Bir kişi eksik kaldı. Ee, zor bir maçı Amedspor kazandı ama Eskişehirspor da kötü oynamadı. O gençlerle iyi mücadele etti.
Teşekkür ederim. Evet hocam, maç hakkında görüşlerinizi alalım.
Zor maç. Bu maçlar çok zordur. Amedspor on kişi rakibe kalmasına rağmen iki bir galip geldi. üç puan çok önemliydi. İnşallah daha iyi olacak.
Evet sevgili e, izleyiciler diyelim. Amedspor Eskişehir e, maçında iki bir aldı. Tabii Eskişehirspor e, geçmiş maçta da biraz farklı efendim yenildiği için herkes Amedspor'un fark atacağını söylüyor. Tabii Eskişehir kapandı ve ilk golü sürpriz atarak zorla da olsa Amedspor iki bir maçı aldı ve diyoruz bizi izlemeye devam edin. Saygılar.